Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görev yaparak para kazanabileceğiniz bir tane Telegram botundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar 800 aboneyi de geçmiş bulunmaktayız. Hedefimiz 1000 arkadaşlar, 1000'e yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Sizler de destekte bulunmak için aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hadi şimdi videomuza geçelim. Buradan Telegram'a giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Telegram böyle bir yer. Şu an bakiyem 1 lira 80 kuruşluk bir bakiyem var arkadaşlar. Bunu gerçekten de çok kolay bir şekilde yaptım. Şimdi arkadaşlar bu botta ne yapabiliyorsunuz? Görev yapabiliyorsunuz. Referanslardan para kazanabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar yatırım bölümünden kazanabiliyorsunuz. Yatırım bölümü benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yatırım bölümünden şöyle bir bahsedeyim küçük bir arkadaşlar. 10 TL yatırdığınızda bir hafta sonunda 13 TL olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu da %3, %30'luk bir dilime geliyor. 100 TL yatırdığınızda bir hafta sonra 130 TL almış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani burada bu da arkadaşlar %30'luk bir dilime geliyor arkadaşlar. Ama bakiye arttıkça tabii ki de bu %30'luk limit düşüyor. Çünkü arkadaşlar yani bu bot nereden karşılayacak bu kadar parayı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk önce arkadaşlar sizlere görevlerden bahsedeyim. Görevlere basıyoruz. Burada bir tuş çıkıyor arkadaşlar. Sponsor görevi tuşu. Buraya basıyoruz. Pardon, yanlış yere bastım. Buraya basıyoruz arkadaşlar ve burada 4 tane görev var. Görev 1, görev 2, görev 3, görev 4. Hepsinde bir görev var arkadaşlar ve hepsinin görevi de 50 kuruş arkadaşlar. Size tavsiyem arkadaşlar, çünkü bir önceki videomda da bir tane bot yapmıştım. Herkes bir görevi 3-4 kere yapmaya kalkışıyor. Bunu yaparsanız ban yiyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten burada da gösteriyor arkadaşlar. Bir kere yapılır diyor arkadaşlar. Ama ban yersiniz demiyor ama ban yeme ihtimaliniz var. Çünkü bunları kontrol eden bir otomatik bot olmadığından dolayı bunları tek tek sahibi kendisi kontrol ettiğinden dolayı arkadaşlar karışıklık olabiliyor. Yani fazladan kazanç elde etmek için botu kandırmaya çalışmayın, ban yiyebilirsiniz. Buradan ana menüye geri gelelim. Referans bölümü çok hoşuma gitti. Her referans için 40 kuruş veriyor arkadaşlar. Benim şu anda 3 referansım var. Ve arkadaşlar yani bunun üzerinden 1 lira 20 kuruş kazanmışım arkadaşlar. İkinci bölüm olarak arkadaşlar yatırım bölümü, pardon üçüncü bölüm olarak gerçekten yatırım bölümü dediğim üzere çok hoşuma gitti. Buraya bakıyorsunuz arkadaşlar, 10 TL yatırımda bir hafta sonunda 13 TL verilir. 15 TL yatırımda bir hafta sonra 19 TL verilir. 20 TL yatırımda bir hafta sonra 25 TL verilir arkadaşlar. 50 TL yatırımda ise 57 TL verilir. Gördüğünüz üzere kazanç oranları fiyat arttıkça düşer. Çünkü arkadaşlar bu bot o parayı yüksek paranın %30'luk dilimini nereden karşılayacağını da düşünmeniz gerekir tabii ki de. Buradan da yatırım yap kısmından arkadaşlar Papara'yı seçip buradan Papara bilgilerini alabilirsiniz arkadaşlar. Sonra yatırım yaptıktan sonra SS'i alıp arkadaşlar buradan da ekran görüntüsünü atabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gerçekten bu botun güzel bir kitlesi var. Yani arkadaşlar reklam verdiğinizde gerçekten çoğu kişi geliyor arkadaşlar. Reklam ver kısmına basıyorsunuz ve fiyatları da gerçekten çok uygun arkadaşlar. Bir gün 5 TL, 2 gün 10 TL, 5 gün 20 TL. Yani YouTube kanalınızın, TikTok hesabınızın, Instagram hesabınızın, Twitch'inizin şeyini, popülerliğini arttırmak istiyorsanız, yani takipçi kitlesini arttırmak istiyorsanız gerçekten bu botu sizlere önerebilirim. Gerçekten çok iyi bir yer. Ve arkadaşlar buradan da kendisiyle özelden de konuşabileceğiniz bir tane linkini bırakmış. Yani arkadaşlar özelini bırakmış. Buradan kendisiyle de konuşabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir sorununuz olduğunda iletişim bölümünden arkadaşlar buradan 12 saat içinde dönüş sağlanacaktır diyor. Bu 12 saat olduğuna bakmayın arkadaşlar. Yönetici aktif ise gerçekten 10-15 dakika sürmeden arkadaşlar yardımcı oluyor arkadaşlar. Buradan da vazgeç diyelim arkadaşlar ve para çekme bölümüne gelelim. Şu an benim 1 lira 80 kuruşum olduğundan para çekemiyorum arkadaşlar. Ama bir haftaya kalmaz ödeme kanıtını videosunu çekeceğim arkadaşlar, sizlere söyleyebilirim. Çünkü gerçekten çok iyi görevler var burada. Papara kısmını seçiyorsunuz arkadaşlar ve buradan Papara üzerinden çekim yapmak istediğiniz Papara numaranızı ve çekmek istediğiniz tutarı yazınız. Size bir örnek vereyim arkadaşlar. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bu Papara numaramız diyelim. Diyelim ki buraya da 20 TL yazdım. Bunu yolluyorsunuz arkadaşlar ve paranız hesabınıza geliyor. Anlık olarak gelmese de arkadaşlar 1 saat bile sürmeden gelecektir arkadaşlar. Yani aktif ise gece 1-2'de talep etmediğiniz sürece veya gece talep etmediğiniz sürece gelecektir arkadaşlar. Buraya da geçelim ve arkadaşlar botumuzun bu kadar sohbet grubu bölümü var. Botta bütün yerler bu kadar sohbet grubu var. Buradan da herkese yazabiliyorsunuz. Selamlar arkadaşlar yazalım. Ben de bir yazma özürlüsü olaraktan arkadaşlar. Ve buraya da bir yo böyle yapmayalım. Ya yaz geç işte arkadaşlar yazdım işte. Ben de böyle bir insanım. Buradan arkadaşlar şeye bakabilirsiniz. Gördüğünüz üzere sahibi ise çevrim içi, yani her zaman sizlere yardımcı olmak istiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada botun linki de açıklama kısmında var arkadaşlar. Dediğim üzere bot gerçekten çok güzel bir yer. Gerçekten konuşacak bir laf da bulamadım az önce, sizler de duymuş görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.